Hocam ben okul öncesi öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. E, staj okuluma gittiğimde çocuklarla etkinlik yapıyoruz, oyunları oynuyoruz vesaire. Veliye mesela çocuklarla bugün oyun oynadık, keyifli vakit geçirdik dediğimde hani yüzleri düşüyor. Hani sadece oyun mu oyun?
Kaç yaşında çocuklar?
dört yaş.
Kimlerin, anne babaların yüzleri düşüyor.
Yüzü düşüyor hani e, oyun gibi sevmiyorlar, oyun oynamak istemiyorlar. Biraz öyle aileler. E, Ben diyorum ki keyif aldık, çok güzel geçti. Çünkü bir öğretmen olarak benim önemsediğim şey orada çocuğun oyun sırasında keyif alması. Çünkü bir çocuk keyif alırsa öğrenme de gerçekleşir, değil mi? Ben bunu aileye açıkladığımda işte hafiften yüzleri düşüyor. E, başka ne yaptınız? Biraz daha akademik ağırlıklı ilerliyorlar. Okul öncesi dönemde ben bunu doğru bulmuyorum. Hani veliyle nasıl bir iletişim kurmalıyım bu noktada? Çünkü oyunla özerkliği de hani birbiri arasında ilişkilendirirsek şöyle bir tutum da var. Çocuk oyun kurar, oyun kurallarını belirler, oyunda özgürce hareket eder, değil mi? Ben bunu veliye nasıl anlatabilirim?
Şimdi orada anlatmakta sakınca yok. Sorun şurada bence.
Daha çok öğrenmeye odaklanıyor. Hani yaptı mı yapamadı mı?
Tamam, onu anladım da siz doğrusunu anlatacaksınız ya.
Evet.
Siz doğrusunu anlattığınızda anne baba sizin o doğruyu kabul etmiyor muhtemelen. O doğruyu kabul ettirmeniz gerekiyor sizin. Nasıl kabul ettireceksiniz?
Yani
Kendi bilginizde ve uzmanlığınızda biraz derinleşerek. Derinleşeceksiniz. Ee, biraz araştırmalara bakın. Araştırma, yani böyle bir çalışın, çalışın. Hatta belki bülten hazırlayın. Anne babalara ikna edebilmek için bunun bilimsel temellerini anlatın.
evet.
Ya da deneyimden gelen bir uzmanlık da olabilir. Siz son öğrenci olduğunuz için belki onu kabul etmiyor anne baba. Onun için, evet, onun için biraz uzmanlığınızı derinleştirin.
Büyük ihtimalle.
Öyle anlatın. Ya da buraya buraya gönderin.
Teşekkür ederim.
Burada anlatayım ben. Evet. Evet, buyurun.
Direkt bir soru soracağım direkt.
Direkt.
Aynen. Ee, özerklik motivasyona etki eder mi?
Gönder.
Etki ederse özerklik motivasyona etki eder mi?
Ne? Tabii.
Ederse bunun yönü olumlu, olumsuz anlamında.
Tabii çünkü biraz önce söyledim. İnsanlar kendi seçimleriniz, seçimleri sonucunda bir etkinlik yaparsa daha çok önemser. Motivasyonu daha yüksek olur. Aslında biz tam tersini yapıyoruz değil mi? Zorla ödev yaptırarak öğrensin diye motivasyonunu kırıyoruz. Zorla yemek yedirerek yeme motivasyonunu kırıyoruz. Zorla odasını toplatarak düzenli olma motivasyonunu kırıyoruz. Tam tersini yapıyoruz.